Mustafa'm nereye gittiğimizi söylemeyecek misin?
Kendini evinde hissedeceğin, sevdiğin bir yere gidiyoruz.
Sinemaya mı gidiyoruz?
Sinema değil ama film tadında olacak. Aksiyon, gerilim, romantizm her şey burada. Sayemizde aşk kazanacak.
Bakıcı tutmuşsunuz. Mustafa da onunla kaçtı dediler ama. Kim söylüyor bunları kim? Kim? Kim?
Sürpriz!
Bana çok büyük bir hediye verdiniz.
Allah bir avazda doğurmayı nasip etsin inşallah.
Neşe?
Doktorası var.
Doktor mu yani?
Gelinim.
Kardeşim.
Yengem.
Ay mis gibi kız işte. Ayrıca doktormuş da.
Ben tıbbı son sınıfta bıraktım. Siz bunu hatırlıyorsunuz değil mi?
Hatırlıyoruz yavrum da ailen bırakmamış.
Şu iğnemi yapar mısın? Yapar tabii. Yapmaz mı benim maharetli gelinim?
Sapla gitsin.
Tepe tepe kullansınlar seni. Öylece kal.
Hayır böyle de kalmayacağım. Ben tutkularımın peşinden gideceğim.
Hangi tutkularmış bunlar?
Tıp tutkusu. Okula geri dönüyorum.
Yeni dizi Hayatımın Neşesi yedi Temmuz Cuma günü T R T bir'de.